Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün benim soframda bu yemekler vardı. Çok şükür bin bereket. Rabbim herkesin sofrasını doldursun inşallah. Size tek tek tariflerini vermeye geldim. Geçelim yapım aşamalarına. Öncelikle patates yemeğimizden başlıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağını, bir adet ufak ufak doğranmış soğanı, bir yemek kaşığı karışık salçayı ekliyoruz ve bir güzel kavuruyoruz. Bu salça miktarı size biraz fazla gelebilir. Biz biraz suyunu koyu seviyoruz. Yani daha salçalı seviyoruz. Ondan biraz fazla kattım. Ee, eğer siz daha duru bir su istiyorsanız salça miktarını daha az tutmanız gerekiyor. O sizin tercihinize kalmış. üç adet orta boy patatesleri küp küp doğradım. iki su bardağı kadar bezelyeyi de ekledim. bir beş dakika kadar böyle salçayla bir güzel kavuruyorum. Hemen çay kaşığının ucuyla karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuzu ekliyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Tam bir litre su ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Evet, sıra geldi pilav yapımına. Pilav için yarım su bardağı zeytinyağı ile bir çay bardağına yakın tel şehriyeli ekleyip kavuracağız. Bu sırada arkadaşlar bir konuya değinmek istiyorum. Daha önceki pilav videomda zeytinyağı kullandım diye biraz eleştiri aldım. Her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. Bizim oralarda da her zaman zeytinyağı ile yapılır bütün yemekler. Başta pilavda olmak üzere. Bu yüzden de damak zevkimiz buna yatkındır. Herkes yemek yaparken istediği yağı, kullandığı yağı tercih edebilir. Geçelim yemek aşamasına.
üç su bardağı
Daha bulguru ekliyorum. Ben biraz sahura kalsın diye fazladan yapıyorum yemeğimi. Eşim için sahurda da mutlaka yemek olmalı. O yüzden biraz fazla yapıyorum. Siz kişi miktarına göre yarım su bardağı kullanabilirsiniz veya bir su bardağı. bir iki dakika kavurduktan sonra dört dört buçuk su bardağına yakın su ekliyorum. Bir güzel karıştırdıktan sonra kaynadı, kaynayacak bu şekilde. Altını kısıyoruz. Yavaş yavaş pişmeye bırakıyoruz arkadaşlar. Evet, pilav suyunu çekti. Ağzını peçeteyle kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Bu sırada tatlımızın şerbetini hazırlayacağız. iki buçuk su bardağı dolusu şekeri, üç buçuk su bardağı da suyu ekliyoruz. Şerbetimizi kaynamaya bırakıyoruz. Patates yemeğini kontrol ediyorum. İçerisine daha önceden hazırlamış olduğum ilik sularından bir bardak atıyorum. Şöyle bir şerbetimizle karıştırıp hamurunu yapmaya geçiyoruz. Hamurumuz için yarım su bardağı şeker, bir su bardağı irmik, bir su bardağı süt, süt yoksa yoğurt da olabilir, bir su bardağı sıvı yağ, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Ortalama altı yedi kaşık dolusu un alıyor. Ee, daha fazla veya daha az da alabilir. Kontrollü ekleyin. Çok sert bir hamur yapmayacağız. En sonunda ele yapışan bir hamur kalacak. Tam altı yedi kaşık atıyorum. Ve daha fazla un eklemeyeceğim. Elime yapışıyor ama, e, yine de yoğuracağım. Elinizle yıkayabilirsiniz. Tekrar yoğurabilirsiniz. E, hamurumuzu yoğurduk. Şerbetimizi kontrol ettik. Kaynadı. Altını kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Şimdi, e, şekil vermeye geldi. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp bu şekilde uzunluyoruz. İrmiğe bulayıp tepsiye diziyoruz. Hepsini aynı işlemi yapıyoruz. Bu hamurdan tam dolu dolu bir tepsi çıkıyor. Gördüğünüz gibi hepsini şekillendirdik. Üzerlerine isterseniz fıstık veya fındık kullanabilirsiniz. Veya hiçbir şey koymayabilirsiniz. Ee, ben evdeki fıstık biraz yeter diye yapayım dedim ama beni yarı yolda bıraktı. En alt kısımlara yetmedi. Şimdi yüz seksen derecelik fırında alt üst ayarda tatlımızı pişirmeye bıraktık. Bu sırada ana yemeğimizi kontrol ettik. Ee, pişmiş ve soğumaya bırakıyorum. Bu sırada tatlılarımız da çıktı. Hemen şerbetliyoruz. Tatlımız sıcak, şerbet ılık olacak. Eğer bu tarifimi yoğurt ile yaparsanız, e, şimdi döndürme işlemi yapacağım. Bu işlemi yapmaya ihtiyaç olmayacak. Çünkü yoğurt yumuşak tutuyor. Döndürdüğünüz an yarılabilir. E, süt ise bu tatlıyı biraz sıkı tutuyor. Gerek yok. Tekrardan sı-, fırının sıcaklığına veriyorum. E, ki şerbeti çeksin. Burada kaşara hemen toz biber, tuz atıyorum. Ve iftara yakın fırınlayacağım.
Şerbet gördüğünüz gibi pardon tatlı şerbetini çekti. Şimdi dolaba koyuyoruz. En az dört saat dinlenmesi gerekiyor. Mantarımızı da fırına verdik. Çıktı. Şimdi tekrardan bu kaşarı koyup üzerine tekrardan fırınlayacağız. İftara on beş dakika kalası yaparsanız yetişir. Gördüğünüz gibi tekrar fırınlıyorum. Bütün menü hazır. Çok şükür, elhamdülillah. Ee, tekrardan başka bir videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Biraz yorgundum. Ee, sesimde bir sıkıntılarım olabilir. Kusura bakmayın. Hoşça kalın.